Teknofest'te şu anda Roketsan standında Roketsan Genel Müdürü Sayın Murat İkinci ile birlikteyiz. Murat Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tabii şu anda yaklaşık elli yıl önce Türk savunma sanayinin önemini anladığımız topraklardayız. Ee, bu kapsamda e, geldiğimiz noktada başta balistik füzeler olmak üzere Roketsan'ın e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve dost ülkelere sağladığı caydırıcılık açısından neler söyleyebilirsiniz?
Aslında Kıbrıs'tayız. Kıbrıs'ta Teknofest'i gerçekleştiriyoruz. Bu kapsamda buradaki ilginin çok üst seviyede olması bizim açımızdan gerçekten umut verici. Çok güzel. Ee, Kıbrıs halkı gerçekten Teknofest'i kucakladı. Bu maya tuttu görünüyor. Bu da gelecek dönemde aslında Kıbrıs'ın içerisindeki gençlerimizin de bizim bu kapsamdaki faaliyetlerimize çok ciddi destek vereceklerini gösteriyor. Balistik füzelere gelecek olursak, balistik füzeler aslında caydırıcılığı yüksek olan füzeler ve Roketsan ilk kurulduğu yıllardan beri de üretmiş olduğu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine kazandırmış olduğu sistemler. Sadece balistik füzelerin üzerindeki teknolojiler, navigasyon teknolojileri, görüntüleyici teknolojileri, işte hedef teknolojileri, bunların yakıt teknolojileri her geçen gün değişiyor ve üzerine yeni eklemelerle daha üst seviyelere çıkartılmaya gayret gösteriliyor. Balistik füzelerimizin en uç noktası şu anda seri üretimde olan Tayfun füzemiz. Tayfun füzesinin seri üretimleri devam ediyor ama aynı zamanda yeni bloklarda yeni kabiliyetlerle Tayfun füzesinin aslında kabiliyetlerini artırmaya gayret gösteriyoruz. En son yapmış olduğumuz uzun menzilli atışta Tayfun füzesi kilometrelerce ötedeki hedefi bir metrenin altında C R I hassasiyetli vurma becerisini kazandı. Bunun yanı sıra hani ilk defa belki açıklayacağız ama balistik füzelerimizin üzerine görüntü işlem algoritmaları ve yapay zekaları da entegre ediyoruz. Bu kapsamda ilk denememizi yüz yirmi iki füzemize yaptık ve çok başarılı sonuçlar elde ettik. Artık bundan sonraki süreçte balistik füzeler aslında üzerindeki görüntü işleme algoritmalarıyla ve sensörleriyle çok daha net vuruş kabiliyetine sahip olacaklar önümüzdeki dönem içerisinde.
Tabii balistik füzeleri Roketsan artık klasik kullanmıyor. Sadece karadan değil, insansız platformlara da entegre ediyor.
Doğru.
Seyir füzelerini de entegre ediyor. Hatta platforma özel hem balistik hem seyir füzeleri geliştiriyor. O alanda yeni teknolojiler, Roketsan ürünleri nelerdir?
Aslında bizler şu anda hem Anka hem e, Kızıl Elma hem e, Akıncı hem e, bizim Aksungur için çok ciddi mühimmat ailesi geliştiriyoruz biliyorsunuz. Bunun en önemli parçası aslında uzun menzilli hem seyir füzeleri hem balistik füzeler. Bu platformlarımızın aslında etkili menzillerini çok daha üst seviyelere çıkaracak teknolojiler bunlar. Bu kapsamda da birçok teknolojiyi entegre ediyoruz. İnşallah önümüzdeki dönem içerisinde de özellikle balistik füze ve seyir füzesi tarafında bizim SİHA platformlarımızın çok çeşitli özelliklere sahip mühimmatları fırlatabilecek, atabilecek, hedeflerini çok daha uzak mesafelerden yok edecek olan teknolojilerini beraberce göreceğiz. E, bu kapsama baktığımızda aslında en son yapmış olduğumuz iki yüz otuz yüz yirmi iki atışları, yine bununla beraber Çakır entegre ettiğimiz son füzesi zaten Akıncı üzerinden atılabiliyor biliyorsunuz malumunuz. Bunlarla gerçekten Bizim SİHA vurucu gücümüzü çok daha üst noktalara taşımayı hedefliyoruz.
Son sorum da şu şekilde olacak Murat Bey. Biz çok stratejik mühimmatlardan bahsediyoruz ancak Roketsan taktik mühimmat alanında da gerek hava savunma alanında gerekse tank savar alanında önemli çalışmalara imza atmış durumda.
Evet.
Ee, oradaki e, mevcut projeler ve özellikle seri üretim alanındaki son gelişmeler nelerdir?
Yani Roketsan aslında seri üretim kabiliyetini her gün, her geçen gün artırıyor. Bu, bu anlamda baktığımızda hem bizim silahlı kuvvetlerimize hem de bizden ürün alan dost ve kardeş ülkelerin ihtiyaçlarını karşılamaya gayret gösteriyoruz. Çok ciddi bir üretim faaliyeti var şu anda. Hem tank savarlarda hem e, akıllı mühimmatlarımız tarafında. E, bunların da e, üretimleri ve şeyleri her geçen gün artıyor aslında. Ama bununla beraber tank savar füzelerimizin de çeşitliliği artıyor. İşte UMTAS G M üzerinde şu anda en fazla emek sarf ettiğimiz ürünlerden bir tanesi. Bunu hem helikopterden hem zırhlı araçlardan hem de çeşitli platformlardan aslında çok uzak mesafelere e, insan tarafından da yönlendirilebilir kamera sistemleriyle beraber çok etkili silahlar olacağını değerlendiriyoruz.
Sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.